Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızda şu anda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklara veda edeceksiniz? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşamın sevincini diri tut. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, son 7 gün ya da 7 haftalık süreçten bu yana kendinizle ilgili verdiğiniz bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Bu bitiremediğiniz, vazgeçemediğiniz bir durumla ilgili olabilir. Yani çok emek verdiğiniz ama emeklerinizin karşılığını alamadığınız bir iş olabileceği gibi size sadece mental olarak zarar veren bir toksik ilişki ya da toksik durumu, toksik bağı bitirmek adına da verdiğiniz bir mücadele olabilir. Çünkü kupa beşlisi burada şunu ifade eder. Çok hayal kırıklığı yaşadınız, çok pişmanlıklar yaşadınız ama her seferinde belki bir şeyler düzelir. Belki bu kişi düzelir umuduyla, düşüncesiyle şans verdiniz ama sadece hayal kırıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili artık bir bitirme kararı alabilirsiniz. Burada zaman zaman kendinize dair öfkeler, kızgınlıklar yaşıyor olabilirsiniz ama artık burada yeniye merhaba zamanı diyor. Bakın yıldız kartı arkadaşlar şifalanmaktır, iyileşmektir, artık huzuru bulmaktır. Aynı zamanda şansınızın açılmasıdır. Yani burada kendinizin, kendi değerinizin farkına varacağınız, kendi hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar adına adımlar atacağınız bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de akrep, yengeç, balık bir de kova etkili bir kişiyle böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz.
Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Artık ilerleme zamanı diyor araba kartı bize. Yani sizi durduran, ilerlemenize engel olan bakış açısı, düşünce tabularınız, düşünce kalıplarınız, tabularınız her neyse burada artık yeni bir başlangıç için harekete geçeceğiniz bir etki var. Bir de şunu söylemek istiyorum ki son 7 haftalık süreçten bu yana araç değişmesi ya da araç alım gibi niyetiniz varsa, yer değişikliği, taşıma gibi niyetiniz varsa bununla da ilgili adımlar atacağınız bir süreç sizi bekliyor. Özellikle de toprak etkili bir kişiden alacağınız bir destekle siz niyetinizi gerçekleştirmek adına adımlar atabilirsiniz. Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişinin desteği var burada. Kılıç üçlüsü, tılsım altılısı, büyücü kartı, kılıç prensi. Çok güzel yeni bir düzen enerjisi var. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceğiniz, artık daha kararlı, daha ne istediğinizin farkında olacağınız bir altılı vade sizi bekliyor. Özellikle 6 haftalık süreç içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Yeni bir hayat için, yeni bir düzen için harekete geçiyorsunuz sevgili ikizler. Şimdi burada tılsım altılısı etkisiyle beraber Boğa burcu çok baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir iş haberi veya maddi bir destekle siz gelir gider dengesini artık sağlayacaksınız. Parayla ilgili ya da kariyer hayatınızla ilgili bir sorundan, bir zorluktan özgürleşeceksiniz ve büyücü kartı Kılıç Prensi ile beraber artık beklediğiniz o haber, beklediğiniz o destek hızlı bir şekilde geliyor sevgili ikizler. Şimdi büyücü kartı aynı zamanda şunu ifade eder. Niyetleriniz için bu hayatınızın her alanıyla ilgili olabilir. Onu gerçekleştirmek adına gereken güce, gereken yeteneğe sahipsiniz. Sadece burada kendinizi düşüncelerinizde engel oluşturmaktan ziyade kendinize inanıp harekete geçerseniz tüm niyetlerinizi, tüm dileklerinizi gerçekleştirebilecek enerji, gücü kendinizde bulabilirsiniz. Burada biraz bakış açınız değişiyor sevgili ikizler.
Kılıç ası, bir kart daha Tılsım Kraliçesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki özellikle de iş, kariyer ve para kapınızla ilgili güçlü destekler alacağınız, gelir gider dengesini yeniden sağlayacağınız, hatta birçoğunuz için bir araç alımı, araç değiştirme, ev, arsa alımı gibi niyetini gerçekleştirmek adına şanslar elde edeceği bir süreç etkisi var. Şimdi 6 hafta ve 6 aylık süreç içerisinde köklü bir değişim enerjisi var burada. Bu bir yurt dışına gitmek, oraya yerleşmek, orada eğitim almak, işini büyütmek, işini uluslararası boyuta taşımak gibi. Yani burada hayatınızda uzun süre maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız, aynı zamanda finansal olarak kendinizi güvende hissetmenize vesile olacak çok güzel köklü bir değişim etkisi var. Özellikle de toprak etkili sevgili İkizler Burcu, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Burada kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili köklü değişimler etkisi var. Akrep, Yengeç, Balık, bir de Koç burcu baskın olmakla beraber Koç veya Aslan etkili bir kişiden bir duygusal adım alabilirsiniz. Bir süredir doğru zamanı bekleyen bir etki var burada. Duygularını dile getirmek adına bu kişi bu dönemde artık harekete geçecek. Duygusal bir itiraf alabilirsiniz sevgili ikizler. Çok güzel arkadaşlar. Yani kalbinizi sızlatan, sizi inciten bir durumdan özgürleşmek, bir duruma veda etmek, kendinizi toparlamak, zihninizi toparlamak, ne istediğinize karar vermek, kendinizi dinlemek var burada. Maddi ya da manevi fark etmeksizin sizi kıran, sizi yıpratan, sizi üzen süreç ya da süreçlerle ilgili, durum ya da durumlarla ilgili artık farkındalığınız artacak. Şimdi burada Joker kartı sıfırdan başlamaktır. Aynı zamanda tüm korkularınıza rağmen o ilk adımı atmaktır. Korkularınız şu ana kadar sizi durdurmuş olabilir ama artık adım atma zamanı diyor kartlar bize. Son bir kart çekeceğim sizin için ve kader çarkı, çark sizin için dönüyor. Yeni kişiler, yeni ortamlar, yeni çevre, yani ruhsal olarak sizi iyileştirecek, sizi besleyecek yeni kişilerle tanışmak. Burada yeni dostluklar, ilişkisi olmayan sevgili ikizler burcu yeni bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Girdiğiniz bir kutlama ortamında bir kişinin dikkatini çekebilirsiniz. Burada çok güzel etkiler var sevgili ikizler. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.